Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Uğur Mutlu. Bugün Citroen serisindeki ikinci videomuzu, yani harita güncellemesini çekiyoruz. Hadi gelin detaylara. Evet arkadaşlar, bugün haritamızı güncelleyeceğiz. Bunun için bir adet USB belleğe ihtiyacımız var. Benim elimde 16 GB'lık bir flash bellek var. Bunun içerisine başta haritamızı 18 sürümü olan haritamızı yükleyeceğiz. Daha sonra aracımıza geçip yüklemeyi bitireceğiz. Dikkat edilmesi gereken noktalar var. USB biçimlendirme ile ilgili, bunun dışında da araçta dikkat edilmesi gereken hususlar var. Videoyu baştan sona izleyen kişiler bu talimatları uygularsa sorunsuz uyarı almadan haritalarını güncelleyebilecekler. Hadi gelin bilgisayarımıza gidelim. USB belleğimizi önce hazırlayacağız. Daha sonra belleğimizin içerisine haritamızı atacağız. Evet, USB belleğimizi taktık. İlk yapılması gereken nokta USB belleğimizi ne olursa olsun biçimlendirmek ve biçimlendirirken de dikkat edeceğimiz nokta hızlı biçimlendirmeyi kaldıracağız ve aynı zamanda ayırma birim boyutu ve dosya sisteminde de FAT32 olmasına dikkat edin. Ben şimdi bu işlemi başlatacağım. Uzun süren bir işlem olacak. 32 GB'lık USB bellekle de yapabilirsiniz ama 16 GB'ın bu adımı biraz daha kısa, hızlı olduğu için eğer elinizde 16 GB varsa bunu tercih edin. Çünkü atacağımız harita boyutu 16 GB'a geçmediği için size yeterli olacaktır. Ben şimdi başlatıyorum. Evet, USB belleğimizi hazırladık. Şu an hızlı biçimlendirme işlemi bitti. Haritamızı atacağız. Bu haritayı edinebilmeniz için videonun açıklama kısmına size link bırakıyorum. Buradan haritanın 2021 yılı içerisinde en güncel PSA için TomTom haritasının son güncel versiyonunu indirip USB belleğinizin içine atabilirsiniz. Ben indirdiğim için şimdi hızlıca bu işlemi size göstereyim. Gördüğünüz gibi burada PSA'nın haritası Avrupa için 18 son sürümü elimizde bulunuyor. Bu böyle zipli olarak geliyor. Biz bunu klasöre çıkartıyoruz. Klasöre çıkarttıktan sonra gereken klasörü direkt sol tarafta bulunan USB belleğimizin içerisine atacağız. Bu atma işlemi bittikten sonra da hemen gideceğiz aracımıza. Aracımızdaki talimatları ve adımları uygulayarak haritamızı güncelleyeceğiz. Ve aynı zamanda haritayı da güncellemeden önce mevcut sürümü içerisinde benim 14 sürümü var. Bu haritanın sürümü de 18 sürümü.
Burada şöyle güzel özellikler var. Türkiye içinde de olmayan yeni yollarında mevcut harita içerisinde 18'de geldiğini gördüm. Ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'daki haritalarda yeni olmayan yollarında burada bu 18 sürümüyle beraber geldiğini gördüm. Gayet detaylı yol bilgilerine ulaşabiliyoruz. Bildiğiniz üzere aynı zamanda bir de harita üzerinde canlı anlık trafik özelliğinde açacağız. Bu da son 3. serimiz olacak. Bunun için harita bilgilerini güncelledikten sonra da 3. videomuza geçeceğiz. Ve aynı zamanda multimedya sistemini güncellemeyen kişiler için de şuradan ulaşabileceğiniz bir kısa yol linki bırakacağım. Multimedya sisteminizi de güncelleyebilirsiniz. Daha sonradan haritanızı güncelledikten sonra 3. aşama canlı anlık navigasyon sistemi ile birlikte de bu güncelleme serimizi tamamlayacağız. Bu adım bitmek üzere, yaklaşık %84 kaldı. Evet, şimdi bu indirdiğimiz klasör içerisinden gerekli klasörü bilgisayarımıza çıkardık. Şimdi kaldı USB belleğimizin içerisine atmaya. Gördüğünüz gibi SWL klasörünü ve şu dosyayı çıkarmış oldu. Bu bize gerekli değil. Biz sadece SWL klasörünü USB belleğimizin içerisine yapıştıracağız. Yaklaşık 10 GB'lık bir işlem ve aynı zamanda arabada güncelleme yapması da uzun sürüyor. Bilginiz olsun. Yani boyutu çok olduğu için haritanın araçta da bayağı bir zaman geçireceğiz. Şimdi haritamızın USB bellek içerisine atma işlemi de bitti. SWL dosyasını attık. İçerisinde de gerekli dosyalar var. Şimdi USB belleğimizi çıkar kısmından çıkararak aracımıza gidiyoruz. Hadi gelin aracımıza gidelim ve oradaki kurulum işlemlerine başlayalım. Evet arkadaşlar, aracımıza geldik. Başında bulunuyoruz. Aracımızı çalıştırır pozisyona aldık ve İlk yapacağımız işlem tekrar araç parametrelerinden dur ve kalk özelliğini kapalı konuma getirmek. Aracımız güncelleme işlemi yaparken aracımızın kapanmamasını sağlamak ve şu an hazırlamış olduğum USB belleği USB girişine takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi girişi yapılan medyada bir map Euro güncellemesi var diyor. Hemen şöyle size ekrandaki bilgiyi göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi kurulum gerçekleştirilsin mi diye soruyor. Evet'e bastıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi yüklü adımı içerisinde içi dosyanın map euro seçimini yapıp yükleme işlemini aktif ettikten sonra da yükleme işlemini başlatacağız. Bu işlem dediğim gibi uzun sürüyor. Hemen yükle işlemine basalım. Burada bize son bir uyarı daha söylüyor. Motor çalışır durumda bırakılmasını uyarıyor. Bu nedenle şu dur kalk özelliğini kesinlikle kapatmanız lazım.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi sadece bu işlemde şuradaki alt taraftaki bar dolduğu zaman harita güncelleme işlemi tamamlanmış olacak ve 18 versiyonunu görmüş olacağız. Ben tabi burada biraz aceleci davrandım. Şu an mevcut durumdaki harita bilgisini ben daha önce bakmıştım. Size bilgisini vereyim. 14 versiyonu var arkadaşlar. 14 versiyonundan şu an USB belleğin içerisindeki 18 versiyonuna bir geçiş yapacağız. Bu Türkiye üzerindeki kapsamlı yollarında detaylandırılmış haliyle yeni mevcut rotalarında eklendiği bir harita, yani Türkiye'yi de kapsayan bir harita ve aynı zamanda aslında Avrupa haritası, yani sadece Türkiye değil Avrupa üzerindeki ortak bir harita güncellenmiş oluyor. Şimdiden hayırlı olsun. Adımımız gördüğünüz gibi şurada ilerlemeye başladı. Bu yavaş ilerleyecek dediğim gibi. İlerleme bittikten sonra son halini size göstereceğim. Evet, şu an harita güncellememiz tamamlandı. Bir güzel uyarı sesi verdi. Ardından sistem yeniden başlatılması ile ilgili bir onay ekranı geldi. Evet diyerek ekranımız kapandı. Şimdi tekrardan güncellemenin yapılabilmesi için ekranın yeniden başlatılması gerekiyor. Kısa bir işlem olacak burada da. Şimdi ekranımızın açılmasını bekliyoruz. Evet, şimdi güncellemenin için haritamızın son durumuna bakalım. Versiyon bilgisi. Daha önceden bildiğiniz gibi sistemin versiyonu güncellenmişti. Harita bilgisi de 18 versiyonuna güncellendi. Şimdi navigasyon sistemini tekrar başlatalım. Evet, navigasyon sistemi de tekrardan çalışır duruma geldi. Evet, siz de bu videoların devamını istiyorsanız, özellikle 3. videonun devamını istiyorsanız kanalıma lütfen abone olarak bana desteklerinizi esirgemeyin. Videonun altına da eğer yardım istediğiniz takdirde yorum yaparsanız veya başarılı bir şekilde de güncellemenizi yaptığınıza dair bir yorumda bırakırsanız herkes bu videonun başarılı bir şekilde işe yaradığını düşünecek ve o şekilde herkese yardımcı olacaktır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.